Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Sayıların temyizi, e, sayılar dört kısma ayrılır. bir. Müfret tekil sayılar bir on arası. iki. Mürekkep bileşik sayılar on bir on dokuz arası. üç. Ukud yani onlu sayılar yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan sayıları. dört. Matuf atıflı sayılar yani yirmi bir doksan dokuz arası sayılar. Şimdi biz e, bu e, videomuzda e, müfret ve tekil sayıları işleyeceğiz inşallah. E, yani onlardan da bir on arası olan sayılardan da bir ve iki sayılarını işleyeceğiz. Çünkü bunlar da kendi içinde iki bölüme ayrılıyorlar. Bir, e, biz bugün bu videomuzda bir ve iki sayılarını işleyeceğiz. Önce sayılan kullanılır, sonra sayı. Önce sayılan kullanılır, sonra sayı. Sayı, sayı sayılanın sıfatıdır. Bu yüzden A cinsiyet, B sayı, C belirlilik, D belirsizlik bakımından sayılana uymak zorundadır. Diyor ki sayı şu saydıklarım yönünden şu sayılana uymak zorundadır. Burası bize bir şey hatırlatıyor değerli arkadaşlarım. Sıfat cümlesini hatırlatıyor. Demek ki biz sıfat cümlesini yani sıfat ve mevsuf konusunu çok iyi bilmemiz lazım. Örneklerimize geçiyoruz. Ve ilahukum, sizin ilahınız ilahun ilahtır. Nasıl bir ilahtır? Vahidün, tek bir ilahtır. Nasıl sorusunun cevabı bize sıfatı verir arkadaşlar. E, bu mevsuftur, müzekkerdir. Sayı bakımından e, buna uymuştur. Nekradır arkadaşlar. Nekradır. Yine bu da nedir? Sıfattır, müzekkerdir. Sayı bakımından e, mevsufuna uymuştur ve nekradır arkadaşlar. Yani her türlü uyum mevcuttur burada. Önemli not, sayı sayılanın sıfatı oldu. Yani sayı sayılanın sıfatı oldu. Evet, birinci örneğimiz buydu. İkinci örneğimize geçelim. Ve mâ kânen nâs illâ ümmeten vâhideten. Ee, insanların e, bir ilahı, insanların ilahı bir ilahtır. Şimdi burada e, ümmeten, değil mi? Burası nedir? Mevsuftur. Yani sayılandır. E, müfrettir, e, nekradır.
E, ve nedir? Müennestir arkadaşlar. İyi bakın şuraya, hem e, müennestir, gördünüz değil mi? Müennestir, hem de nekradır. Bakıyoruz buraya. E, burası da nedir? E, nekradır, sıfattır, müfrettir ve mensuptur aynı zamanda. Bu da mensuptu. Burası da mensuptur. Yani uyum her halükarda birbirine uymuştur. Şuraya bakıyoruz. E, sadara kitabani. Bu müfretti, tekildi. Bu ikil örnek veriyoruz. E, kitabani. Bakın anisnani. Buraları çok ilgilenmiyoruz. Yani yayınlandı iki kitap. Kitap. İki kitap. Kitap, iki kitap yayınlandı. Burası nedir? Mevsuftur. E, tesniyedir. Yani ikildir. Ve müzekkerdir arkadaşlar. Dikkat edin buraya. İthnani onun sıfatı sayı yönünden buna uymuştur. Bakın sarı olan yerlere dikkat edin. Ve müzekkerdir. Bakın herhangi bir müenneslik alameti söz konusu değildir. Bu da müzekkere örnekti. Buraya tücedü fi hazel mecali mücelletani snetani. Bu da neye örnek verdik burada biz bunu? Tes, e, tesniye ve müennese örnek verdik arkadaşlar. Tani. Bu e, hem tesniyedir yani ikildir hem de müennestir. T gördüğümüz yerde müennes olduğunu anlayacaktık zaten. Burada da nedir? Yine aynı şekilde e, sıfat mevsufuna uymuştur. Bu müennestir, mevsuftur, tesniyedir, müennestir, sıfattır ve tesniyedir. Uyum e, da herhangi bir sıkıntı yoktur. Bir diğer örneğimize gelelim. Şimdi bu anlattıklarımı şu dört kelimede topladım arkadaşlar. Birinci örneğimiz buydu. Saihun vahidun. Saihun mevsuftur, müfrettir ve müzekkerdir. Vahidun sıfattır, müfrettir, müzekkerdir arkadaşlar. Saihatün mevsuftur, müfrettir, müennestir arkadaşlar. Dikkat edin, müennestir. E, sıfattır, sıfattır, e, müennestir ve müfrettir arkadaşlar. Müennestir, müfrettir. Yani bir, bir kişi, yani bir tane e, saihun turist, bir turist ama bayan turist yalnız. Burada erkek turist, bir tane erkek turist, burada bir tane bayan turist. Uyum tamamdır.
E, Validanisnani iki erkek. An müzekkerdir, mevsuftur, tesniyedir, e, müzekkerdir. Yani ikildir. Tesniye ikil. E, bu da e, bunun sıfatıdır burası. Sıfattır, tesniyedir. Sarı yerlere bakıyoruz. Ve müzekkerdir arkadaş. Yani iki erkek demek. Bu da uyum tamamdır. Bintanisnani iki bayan. İki bayan. Bakıyoruz. Müennes alametimiz tamam. Mevsuftur, tesniyedir, müennestir. Sıfatımız da yine aynı şekilde tesniyedir ve müennestir. Çok önemli bir kural söyleyerek bitiriyorum. Önemli not. bir ve iki sayılarının temyizi yoktur arkadaşlarım. bir ve iki sayıları e, sıfat ve mevsuf üzerine döner. E, bunlarda temyiz aramıyoruz. Dolayısıyla bir ve iki sayılarını iyi anlamanın tek yolu sıfat ve mevsuf konusunu iyi bilmektir.